Astronomi, evrenin yapısını, bileşenlerini ve olayları inceleyen bir fizik dalıdır. Amacı gözlemle düzenli bilgi elde etmektir. Babil uygarlığı gök cisimlerini kil tabletler üzerine kaydetmiş ve Saros dönemini keşfetmiştir. Mısırlılar, güneş temelli takvim ve yirmi dört saatlik gün sistemini geliştirerek astronomi bilimine katkıda bulundular. Eski Yunanlılar Thales ve Anaksimander gibi düşünürlerle evren modelleri geliştirdiler. Astronominin alt dalları arasında gözlemsel ve teorik astronomi bulunur. Gözlemsel astronomi araçlarla gözlemleri kapsarken, teorik olan matematiksel analizler yapar. Dürbünler, mercekli ve aynalı teleskoplar astronomide temel araçlardır. Her biri farklı yöntemlerle çalışır. Hubble Uzay Teleskobu görünür ışık gözlemleri ile detaylı evren görüntüleri sağlar. Diğer teleskoplar ise farklı enerjileri araştırır. Astronomi bilimi, yerimizi kavramamıza ve uzay teknolojilerini geliştirmemize imkan tanır. Gelecekteki uzay yolculukları için temel oluşturur.